Ehl-i Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı Başkanı Ali Yeral da bir açıklama yaparak C H P Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın görüşlerine katılmadığını açıkladı. Yeral, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Baykal'a sorular yöneltti. İşte Yeral'ın açıklaması. Sayın Baykal, ne zamandan beri şehirleriyle devlet başkanları mezhep adıyla anılmaya başlandı ve siz kime özenerek Sünni İslam kenti Halep ve Şii Nusayri Esad deme ihtiyacı hissettiniz? Yoksa siz de diğerleri gibi Sünni İslam derken Alevilere, Şiilerin gayrimüslim yani kafirler deme gaflet ve dalaletine mi düşüyorsunuz? Halep'in Şii Nusayri Esad'ın güçlerine teslim edilmemesi için çırpınıp duruyorsunuz da kim kime ve neyi teslim edecek Sayın Baykal? Yoksa Halep'in onlarca yıldır Suriye'nin ikinci büyük kenti olarak Esadlar tarafından yönetildiğini bilemeyecek düzeye mi geldiniz? Halep, Esad'ın Alevi güçlerine teslim edilmemeli derken yoksa siz onu Suriye'den koparıp başka mezhepteki bir devletin başkanına mı, yani açıkça Suriye'nin bölünmesini mi istiyorsunuz? İran ve Suriye dışında başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam ülkeleri A B D'nin askeri karargahı olması sizi hiç rahatsız etmiyor da olmayan ve hayali sözde Şii kuşatmasından niye bu kadar karın sancılısınız öğrenebilir miyiz? C H P eski genel başkanı ve bir hukukçu olarak özgür, bağımsız bir komşu ve kardeş ülkenin iç işlerine burun sokup ikinci büyük kentini ülkesinden koparmak ve başka yerleri yamamaya çalışmak sizce ne kadar etik, ahlaki, insani ve kendi deyiminizle Sünni İslami bir yaklaşımdır? Sizin Sünni Halep deme sakat mantığınızdan hareketle birileri de kalkar, Kürt Şırnak, Diyarbakır, Batman, Hakkari, Van, Muş, Bitlis, Şii Azeri Iğdır, Kars, Ağrı, Arap Urfa, Siirt, Mardin, Alevi Hatay, Adana, Mersin, Tunceli, Adıyaman, Malatya, Çorum derse ve sizin mantığınızla bu kentler Sünni Erdoğan'a teslim edilmemeli derse ne diyeceksiniz? Son soru Bay Baykal. Bir ömür boyu ekmeklerini yediğiniz, suyunu içtiğiniz ve yüzde doksana varan oylarıyla her makama getirdiğiniz biz Alevi, Şii, Bektaşilere bu kin, nefret ve nankörlüğü bu zamanda kim ve ne için yaptınız? Bir de sormak ayıp olmazsa bu nefret sizde yeni mi oluştu yoksa yıllarca vardı da bizden mi gizlediniz? Sayın Baykal, bu sergilediğiniz ayrılıkçı, mezhepçi ve Alevi nefretinden dolayı büyük bir pişmanlıkla biz Alevilerden samimi bir özür dilemedikçe biz de sizi affetmeyecek ve hiçbir hakkımızı da helal etmeyeceğiz. Mevcut C H P yönetiminin de bu menfur ve şaibeli çıkışınız hakkındaki net kararını ivedilikle beklediğimizi tüm kamuoyuna saygıyla arz ederiz.